Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, yemyeşil ağaçların, mis kokulu çiçeklerin arasında şirin mi şirin bir orman varmış. Bu ormanın kalbinde ise yavru hayvanların neşeyle koşup oynadığı, bir sürü yeni şey öğrendiği orman okulu yer alırmış. Her sabah güneşin ilk ışıklarıyla birlikte okulun bahçesi cıvıl cıvıl seslerle dolup taşarmış. Tavşan Liko, Kirpi Fiko ve Baykuş Lina gibi sevimli öğrenciler her zamanki gibi erkenden gelip sıralarını alırlarmış. Ama biri var ki o her zaman son anda adeta bir rüzgar gibi sınıfa dalarmış. Bu öğrenci okulun en hareketli, en kıpır kıpır üyesi Sincap Mino'dan başkası değilmiş. Mino yerinde bir an bile duramayan, meraklı ve enerjik bir sincapmış. O kadar hızlıymış ki bir an ağacın en tepesindeki dalda zıplarken bir sonraki an yere düşen bir cevizi havada yakalarken görebilirdiniz onu. Sınıfa girerken bile o pofuduk kuyruğu heyecandan bir sağa bir sola sallanır, tüyleri adeta dans edermiş. Arkadaşları onun bu enerjisine ve neşesine bayılırmış. Fakat Mino'nun pek de sevilmeyen bir özelliği varmış. Temizlik yapmayı ama hiç ama hiç sevmiyormuş. Mino'nun sırası her zaman dağınıklığıyla tanınırmış. Defterleri bir yanda, kalemleri öbür yanda, yarısı yenmiş fındık kabukları ise masasının altında dururmuş. Boya kalemleri sürekli kaybolur, resim kağıtları buruşuk bir halde çantasından fırlarmış. Özellikle yemek zamanlarında etrafına döktüğü kırıntılar yüzünden arkadaşları bazen ondan biraz uzak durmak zorunda kalırmış. Mino bu durumun farkında değilmiş gibi görünse de aslında içinde bir yerlerde dağınıklığının onu mutsuz ettiğini hissedermiş. Ama nereden başlayacağını bir türlü bilemezmiş. Bir sabah orman okulunun bilge ve sevgi dolu öğretmeni yaşlı sincap öğretmen Tala her zamanki güler yüzüyle sınıfa girmiş. Bütün öğrencileri etrafına toplamış ve "Sevgili yavrularım" demiş. "Bugün sizlere yepyeni ve çok önemli bir görev vereceğim." Bütün öğrencilerin gözleri merakla parlamış. Öğretmen Tala devam etmiş. "Bundan sonra her gün bir öğrencimiz okulun temizliğinden sorumlu olacak. Bu göreve temizlik sorumlusu diyeceğiz. Böylece hepiniz hem düzenli olmayı, hem sorumluluk almayı, hem de yaşadığımız yeri güzelleştirmeyi öğreneceksiniz." Öğrencilerin hepsi bu yeni görev için çok heyecanlanmış. Tavşan Liko hemen elini kaldırıp "Ben yapabilirim öğretmenim" diye atılmış. Kirpi Fiko da dikenlerini heyecanla hareket ettirmiş. Öğretmen Tala gülümsemiş ve elindeki listeden ilk görevli öğrencinin adını okumuş. Bu haftanın ilk temizlik sorumlusu Sincap Mino. Mino'nun adını duyan bütün öğrenciler bir anda sus pus olmuş. Herkes şaşkınlıkla Mino'ya bakmış, Mino ise kulaklarına inanamamış. Gözleri kocaman açılmış ve telaşla "Ben mi? Ama "Ama öğretmenim, ben temizlik işlerinden hiç anlamam ki. Nasıl yapacağımı bilmiyorum," demiş. Sesi endişeyle titriyormuş. Öğretmen Tala şefkatle Mino'nun yanına yaklaşmış, omzunu sıvazlamış ve sakin bir sesle "Merak etme Mino. Öğrenmek için buradasın. Unutma, en büyük başarılar küçük bir adımla başlar. Sana güveniyorum," diyerek küçük sincabı cesaretlendirmiş. Mino ne yapacağını bilemez bir halde etrafına bakmış. İlk görevi ders bitiminde sınıfı toparlamaktı. Sınıfa bir göz attığında kendi dağınıklığı yetmezmiş gibi başka dağınıklıklar da olduğunu fark etmiş. Liko'nun en sevdiği havuçlu kalemi yerde duruyor. Fiko'nun sırt çantası ardına kadar açık kalmış, Lina'nın ders sırasında döktüğü birkaç minik tüy masaların üzerinde uçuşuyormuş. Mino bu dağınıklık yığınının içinde kaybolmuş gibi hissetmiş. "Of, ben bütün bunları tek başıma nasıl temizleyeceğim?" diye kendi kendine söylenmiş. Tam o sırada Bilge Baykuş Lina yanına usulca süzülmüş ve "Mino, öğretmen Tala'nın dediğini hatırla, küçük adımlarla başla," demiş. "Mesela önce yerdeki kalemleri toplayabilirsin." Lina'nın bu sözü Mino'ya sihirli bir değnek gibi gelmiş. "Haklısın," demiş ve hemen işe koyulmuş. Önce yerdeki kalemi alıp Liko'nun kalemliğine koymuş. Sonra Fiko'nun açık çantasını düzgünce kapatmış. Masaların üzerindeki tüyleri ve kağıt parçalarını nazikçe toplamış. Her bir adımı tamamladığında sınıfın biraz daha düzenli göründüğünü fark etmiş. Bu durum onu o kadar mutlu etmiş ki içinde bir motivasyon ateşi yanmaya başlamış. Sıra öğle yemeği molasına gelmiş. Yemek alanı her zamanki gibi biraz dağınıktı. Yere dökülmüş meyve parçaları, fındık kabukları ve bir sürü kırıntı vardı. Mino sabahki tecrübesiyle artık ne yapacağını biliyordu. Hemen küçük bir süpürge alıp kırıntıları bir araya getirmiş. Yerden meyve parçalarını toplamış ve çöpleri doğruca geri dönüşüm kutusuna atmış. O çalışırken arkadaşları onu hayranlıkla izliyormuş. Tavşan Liko, "Vay canına Mino, harika iş çıkarıyorsun," diye seslenmiş. Bu övgü Mino'nun yanaklarının kızarmasına neden olmuş. Kendi yaptığı işle gurur duymaya başlamıştı. Günün son görevi okul bahçesini düzenlemekti. Bahçe, gün boyu koşturan hayvanlardan dolayı biraz dağılmıştı. Yere düşen kuru dallar, rüzgarın savurduğu yapraklar ve devrilmiş bir su kabı vardı. Mino bütün gün çalıştığı için biraz yorulmuştu ama işini yarım bırakmak istemiyordu. Artık bu sorumluluğu sonuna kadar yerine getirmeye kararlıydı. Büyük bir hevesle kuru dalları bir kenara yığdı, yaprakları bir araya getirdi ve devrilen su kabını kaldırıp yeniden suyla doldurdu. Güneş yavaş yavaş batarken okulun bahçesi adeta pırıl pırıl parlıyordu. Her şey o kadar düzenli ve temizdi ki bakmaya doyum olmuyordu.
Mino, yorgun ama mutlu bir şekilde eserine bakarken öğretmen Tala sessizce yanına geldi. "Mino," dedi yumuşak bir sesle. "Bugün sadece okulu temizlemedin. Bugün sorumluluk almanın, bir işi bitirmenin ve yaşadığın yere değer vermenin ne kadar güzel bir duygu olduğunu öğrendin. Seninle gurur duyuyorum." Mino öğretmenine kocaman bir gülümsemeyle baktı ve "Öğretmenim, temizlik yapmak o kadar da zor değilmiş. Hatta çok eğlenceliymiş," dedi. O günden sonra Sincap Mino bambaşka bir sincap oldu. Artık okulun en dağınık değil, en düzenli öğrencilerinden biriydi. Eşyalarını her zaman topluyor, yemek yerken etrafına kırıntı dökmüyor ve hatta bahçeyi düzenlemek için sık sık gönüllü oluyordu. Onun bu değişimi diğer arkadaşlarına da ilham verdi. Çok geçmeden orman okulu sadece bilgisiyle değil, aynı zamanda temizliği ve düzeniyle de bütün ormanda ün saldı. Okul tüm hayvanların gurur duyduğu pırıl pırıl bir yuvaya dönüştü ve bu güzel masal da burada sona erdi. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı anlatanın, biri dinleyenin, biri de yaşadığı yeri her zaman temiz tutan tüm güzel çocukların başına.